Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama hep kaybediyoruz. Bugün ne oynasak? Ziggy oynayacağım ben valla. Sonra kupa kasarız. Kupa kasınca kupa kasıyoruz işte. Burada hangi karakter gider? Burada karakter oğlum, ne seçeceğim başka? Nedense her savaşta böyle dünya şöhreti gelmesi zorunlu mu arkadaş? Emzon'u öldür artık. Oğlum bu ölmüyor. Öldü. Bugün Zeki kutusu açmaya çalışacağım. Ama bir türlü mermi tutturamıyoruz. Ama yeter, hadi. Geberdi Dynamike. Şuradan vurdum. Vuramadım. Öleceğim. Ölmedim. Şuradan vursam buradan gidip al. Öldüm. Kazandık ve kutu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ne çıkacak? 8 yazdı. Parlıyor. Bu ne? Şimşek Zigi. Yemin ederim o kadar şey yaptım. Bu kadar mı şey? Mina etkinliğinde hiçbir şey çıkaramamıştım ha vallahi. Kostümü bile çıkaramadım. Bu ne oğlum? Yemin ediyorum var ya, her gün burası 70-80 oluyor. Şimdi kastık ya. İki tane daha varmış. Bir tane daha kazanırsak, ya iki tane daha kazanırsak kutu açıyoruz.
Yine mi öldü lan? Piper mı seçsem? Piper seçtim. Arkadaşın Brock seçti. Adam Tik seçti ya. Al işte. Yine dünya şöhretleri geliyor. Adama meteor geldi. Karşıya meteor geldi. Yemin ediyorum hep böyle. Tik bana niye? Allah, öleceğim. Öldüm. En azından aksesuar basmadım da Kick yemin ediyorum çok deli ediyor. Şey, şuna vursam ölecek ama kaçma ya. Aa. Şuna vursam öl lan, nasıl öldüm? Ben neden ölüyorum? Bu da ne bakıp duruyor la bana. Aksar doldu. Bir ateş etsem İnsan değil ki bunlar arkadaş. Yine öldük. Kaçırmadım. Öleceğim. Bom. Tutturamıyoruz ki Allah'ım ya. Al işte. Al. Arkadaş, size soru. Ronaldo mu Messi mi? Öleceğim öleceğim ya, yeter. Yine. Bugün bir tane kutu açtık. Normalde 7 yazıyor. YouTube'da gördüm. Bir YouTuber'a 7 yazmış. 7 yazınca bir şey çıkmıyor. Onu öğrendik. Bana 8 yaktı ve ilk kutuda. Bak işte Zigi'yi ben seçecektim ya. Bana güç puanı göndersene. Şunun üçünü ne koltuğu ne koltuğu seçsek mi? Mortis seçseydim. Mortis iyi gider mi? Oh, karşıya ne geldi? Bize de yine bir başarı. Şaşırmadım. Şaşırmadım. Yine mi? Grom. Ay, bugün aşamalı oynadım. Video çekmeden. Yemin ediyorum var ya. Yine öleceğim. Ya Ziggy bir git Allah aşkına.
Allah'ım Ziggy bak. Vallahi deli. Şu lan. Angelo gelsene. İnsan değilsin Ziggy. Allah'ım. Ya karşıya Ziggy gelince işte. Karşıya gelen bize gelen. Şaşırım. Duvarı kırsam güzel olacak ama ulti dolmuyor işte. Bir tane deli arkadaş var amına. Yani işte bizim gitmiş al taramalı tüfek olacağım ha valla. Deli ettiniz. Ya Grom. Allah'ım çıldıracağım. Ziggy. Bizim bir arkadaş var deli. Babasının hesabıymışmış da. Ziggy çıkarmış. Allah kahretmesin. Bizim Dynamike çekirge oldu arkadaş. Ve yine kaybettik. En azından kupa kaybetmiyoruz. Yine yaptık yapacağımızı. Haberiniz olsun. Haftada kaç video atalım? Cumartesi, pazartesi, çarşamba, cuma atacağım videoları. Cumartesi yani müsait olduğumda atacağım. Her gün atacağım artık. Her gün sabah ya da akşam. Okey mi? Tamam, okey. Bu karakter cinnet geçiriyor. Cinnet cinnet. Daha bugün çıktı. Yeni çıktı. Video da çıkıyor çıkıyor. Oynamayınca çıkmıyor arkadaş. Bugün kupa kaybettik. Şuna bak. 54 mü? 51, 50. Çok kupa düşmüş. Hesap. Çift hesap üçlü mü girsem? Üçlü gir. Arkadaşlar bu ara yemin ediyorum var ya çok sinir. Mina da çıkardım. Yeni geldi. Kazanma serimi bununla 9 yaptım. 10 yapacaktım. Leon'a öldüm yani. Net geçiriyor insan yani. Draco'yu hiç sevmiyorum ha. Niye söylediysem.
Şimdi Kit gelmiş. Hoş gelmiş. Bir de Grom geldi. İnşallah iyi oynuyorlardır valla. Her maç bize böyle kötü şeyler gelmek zor. Lan. Git terbiyesiz. Terbiyesiz, ahlaksız. Terbiyesiz. Öleceğim. Ya. Ne kupa gitti. Vallahi çıldıracağız. Grom'a bak oğlum, sıfır hasar vermiş lan. Yani Grom olunca Grom. Bugün <clears throat> her videoda 100 kupa kassak okey diyeceğim. Şansım ya top düştü. Hay sekmez. Böyle her gün 100 kassak diyecektim. Oğlum Ziggy geldi, uzaylı şöhreti, oha. Oğlum bu ne? Adam Ziggy satın aldı kesin valla. Kesin elmasla aldı. Adam uzaylı şöhreti oğlum, göstereceğim. Savaş bitsin yemin ederim göstereceğim. Videoda o kadar şanslıyım ki. Kupa dışında. Hank gel. Bedava. Bizde bedava tükenmez kardeş. Lan nasıl vuramadım? Kaç. Kaç geliyorlar. Oğlum. Bu burada mı? Bim. Bim bam bom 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 bam. Allah geliyorlar. Yetişin komşular. Oğlum yine gel. Yine geldiler ya. Lan kaçsana bir, ne yapıyorsun? Ziggy dak geliyor. Dak dak. Ziggy ulti doldu. İnsan değil ki oğlum. Ziggy güçlü o. Oha kaç kere bastım oğlum. Bizim bir şey yarasa o şey derim. İkinci olduk. Derken birinci olduk. Göstereceğim. Unutmam ben. Oğlum bu YouTuber mı lan? Brawl Pass Plus almış. Arkadaşlar doğum günüme bir ay kaldı. Bir aya özel belki Brawl Pass Plus alabilirim ya.
313 kupaymış lan. Oha. Uzaylı şöhreti nasıl 21 kazanma serin olur kardeşim ya. Yani bu değişik herhalde. 95.415 kupa. İnşallah biz de oluruz. Bu ne oğlum? 39 binim. 40 bin olmama 1000 kupa kaldı. Ama olamıyorum işte. Sıkıntı o. Neyse gerek. Kazandık. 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 Arkadaşlar bu ara resim çizmeye başladım. Ama aması maması yok. Çiziyorum. Janet geldi, Leon geldi. Leon beni kazanma serisinde öldürmüştü. Döverim onu. Yük bulduk. Ya iş oğlum. Niye her ben bir yere gittiğimde bu ne? Hep karakter ya. Oh. Ems ama Ems 3 3800 bin 5900 vuruyor lan. Dalın lan. Bin. Bam. Bim bam bum. Ya ya bul bak. Aman. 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 Ya bul ne kaçıyorsun ya? Bul nerede? Bul nerede? Aşağı tepeleri var. Dalsam öldürür müyüm? Öldürürüm, öldürürüm. Al, al. Vuramıyorum ya. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ama herkes kaçıyor ya. Herkesin canı azsa kaçar tabi. Biz de kaçarız. Ama ırmağa gidiyoruz. Ölmüyorum bir türlü. Lan öleceğim. Bir kişiyi daha zor öldürüyoruz oğlum. Bu ne? Mortis hep kaçıyor ya. Bu nerede oğlum? Hay iki. Aha, Janet halledersin. Oh. Oha gelirken vurdu. 12 yük olduk. Aha bir var. Ay bir deli ettim. 14 yük. 3 takım var. Bing. Tinky Minky Kokoli. Tinky Minky Kokoli. Colette AFK mı? Öleceğim öleceğim. O yemin ederim öleceğim. Öleceğim diyorum ha. Kazandık. 7 kişi öldürmüşüm.
Leon'u tek. Ama bağlantıyı gitti ya. Döver mi? Oha, bu kadar sönük mü lan? Ben de diyorum niye karanlık? Kupam geldi mi? Kupam geldi mi onu söyle. Gelmiş. Oha. İki kazanma serim var. Nedense hep Mina kasıyorum. Hoşuma gidiyor. Siz Mete Kayagil'i tanıyor musunuz acaba? Sayın seyirciler. Bir problem oluştu. Lütfen tekrar deneyin. Ve maç başladı. Bom bom at. İki yük. Stu. Deli edecek Stu. Oğlum benim Stu 1000 kupa, 1000 kupa olmasa yemin ediyorum oynarım ya. Oha. Bomba yağıyor. Ya. Bim bam bom. Ya. Lan herkes geliyor. Oha. Yani yine öldük, yine öldük, yine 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 öldük. Herkes dalıyor oğlum. Mr. P, sen niye ateş ediyorsun? Öleceksin şimdi garibim. Kaç. Bugün yerel TV'ye giremeyiz, abartmayın. Uhu. Bugün neredeyse bir saat mi kassak diye içimden geliyor. Kaç saat kassak diye. 100 kupa olalım da. 4 takım nasıl var? Şuna bak. Derken ah gitti o. 4 takım. La 3 olsa artık alacağız da. 4 olunca eksi alacağız. Bir 3 olarak artı alak. Hadi. Edgar var hocam. Edgar var hocam. Hocam Edgar var. Edgar insan değil ki oğlum. O nasıl atlayış şekli? İnsan oğlum ya. Yes. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Öldük. Ya. Lan birinci oğlum bak döverim. Şaka şaka. Orada ne oldu oğlum? Yemin ediyorum. Draco yok. Yok. İkinci. Niye ekran döndü?
Orada bir şey yaşandı. Ne oldu? Ne oluyor? Şaşırdım yemin ediyorum ya. Tomar 753. Abi bot musun? Yok kardeş. Baba Pirobere koymuş adını, Allah'ım yarabbim. Adam koltuğu kasıyor. Neden adı koltuğu abi? Kulübü bakayım. Kulübü 54.000 kupa. Başkan. Lan başkan 54.000 kupa. Gerisi aşağı 10.000 kupaymış. 76 39.076. Uzun zamandır video atmıyorum. Beleş iki yük demek. Woohoo! Pam pam. Yine kit gelmiş. Şaşırmadık. Zaten ben her girdiğimde böyle kit. Nasıl öldüm lan? Git öldür lan. Nasıl öldüm ya? Pearl var aşağı. Mac. Al sana lan. Al lan. Dedemin bakkalı. Elif. Elif mi? Öldür lan. Lan deme lan. Diyorlar ya. Lan deme lan diyorlar ama büyükler de lan diyor. Bu ne ya? Hesaplaşmaya kaldık. Buldum sizi. Gelin buraya şerefsiz. Neredesin lan? Oha. Ben 13, onlar kaç lan? 21 mi? <clears throat> Lütfen daha sonra deneyiniz. 45-30. Öl dedim ben sana la. Dislike basalım. Yuhu. Grif 44 kazanma seri. Tekrar oyna diyorlar. Hadi basalım. İlk defa tekrar oynaya bastım bu videoda. Arkadaşlar. Acaba şey oluyor mu lan?
Sesim geliyor mu? Bizim Griff dünya şöhreti miydi? Öyle mi gördüm ben? Yanlış mı gördüm? Bam. 3 yükle başlayacağız herhalde. Yok, 4. Kim kimi öldürüyor? Mina geliyor. Maydı yar. Oğlum böyle resimler koymuyor. Bu ne biçim isim? Bizim Edgar'a ihtiyacı var. Oha! İnsan değilsiniz ki Allah'ım ya. Beni sinirlen. Öldür lan onu. Hayırdır oğlum? Adamı hasta etmeyin. Ali. Adamı hasretmeyin. Oy. Adamı hasretmeyin ya. Adamı hasretmeyin. Baba Piro. Vurun. Ya ulti boşuna gitti. Ah, bir tane daha Mina. Al. İşte. Mortis gel gel. Gel gel. Gel oğlum gel. Lan siz bizi nasıl yeneceksiniz? Alın. Dislike yersiniz. Biraz abarttık mı? Çıkışa basalım. <clears throat> 23 dakika ve 39.101 kupa. Arkadaşlar video bitti. Video bitti. Hadi bay bay. Şaka lan şaka. Bir tur daha atalım. Öyle hemen olmaz kardeş. Öyle olmaz. Bir tur daha atarık biter. Yarın da video açacağım. Yarın hocam okul var, hocam okul var. Nasıl video açacaksınız? Sahne. Sabah çekerim oğlum, ben öğrenciyim. 6'ya gidiyorum. Seneye sabahçıyız ya. Kim sabah uyanacak? Nasıl buldun lan onu? Türkiye gel. Türkiye ne alaka? İsrail'i sevmeyen var mı? Ben sevmiyorum. Bizim takım ölüyor. Dikkat dikkat. Ben de öldüm.
Doğmuş muydu lan bizimki? Oğlum. İyi kaçtı bari. Biz doğduk. Bir güneş doğ. Ama yeter ha. Gel. Tezgah kadar boyum var. Tezgah kadar boyum var. Öldüm yine. Allah. Max. I thinks. Allah onları orada 100.082 tane yük var. Hepsine al. 5 6 alma 6 6. Orada bedava yük kaldı ya. Alacağım onu. O benim hakkım. Ama ölmeyin hocam ya hocam. Sana. Okulu sevmeyen var mı? Derken öldü bizimkiler. Hey maşallah. Ü, ü, ü. İkinci olacağız. Bahane yok. Hocam ödev var. Hocam elektrik. Hocam misafir çocuğu elektrikleri kesti. O yüzden biz ikinci olduk. Yoksa birinci olurduk. Artı 2. Oha. Kaç olduk lan biz? Çok pahalmışız ya. Akruba bakruba. Bir, bir. Arka şu bizim sınıftan. Ha şu bizim sınıftan. Yenilmezler diyor ama yeniliyor. Oo. Hadi video bitti. Yarın da 100 kupa kasacağız. Tamam mı?